Herkese iyi akşamlar sevgili balık burçları. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Temmuz ayında sizi neler bekliyor? Gündeminizde neler var? Bunlarla ilgili bir açılım yapacağım size. Siz de lütfen odaklanın ve e, dikkatinizi verin. E, hissetmeye çalışın. Hislerinizi kuvvetlendirin. Sevgili balık burçları. Hemen başlıyorum. İlahi güçten izin istiyorum. Sevgili balık burçları, Temmuz ayında onları neler bekliyor? Bize bir yardım, bir destek, bir yol göstermesi için ilahi güçten izin istiyorum ve hemen başlıyorum e, kartlarınızı çekmeye. Bir takım başlangıçlar var hayatınızda. Yeni bir başlangıç, sanki mücadeleli bir başlangıçtan bahsediyor. Bir yalnız bir kadının mücadelesi olabilir bu. Ee, sanki yalnız kalmış, özgürleşmek isteyen, bu, bu kadar da olmaz yani, kılıç serisi hepsi üst üste. Kılıç ası, kılıç kraliçesi, kılıç dörtlüsü ve kılıç şövalyesi hep ardı ardına gelmiş. Bir mücadeleniz var. Özellikle üç ay boyunca dikkat edin, bir mücadele içerisindesiniz. Güzel başarılar elde edeceğiniz bir başarı e, diyebilirim size. Kararlı olacaksınız. Bir şeylerin kararını vermeniz gerekiyor. Bazı şeyleri ince eleyip sık dokuyacaksınız. Fedakar bir kadın bu. Yani bir fedakar kadının düşünmesinden bahsediyoruz. Zaten direkt e, balık burçları çıkmış burada. E, bir dönüşüm içerisindesiniz. Bir kararlar alınacak ve e, farklı bir insan olacaksınız desem daha doğru. Yani sanki bu kabuğunuzdan sıyrılıp bir kozadan sıyrılıp bir e, özgürleşiyorsunuz e, diyebilirim size. Bir özgürlüğe doğru yol alıyorsunuz. Aynı zamanda karar vereceksiniz. Bakın burada bir karar aşamasındasınız. E, bazı şeyleri düşünüyorsunuz, dualar ediyorsunuz, meditasyonlar yapıyorsunuz. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. E, ama size der ki net olun, kararlı olun. Yani böyle zihninizde bir şeyler sürekli bir koşuşturma e, içerisinde bazı şeylerin mücadelesini veriyorsunuz. Mücadele içerisindesiniz ve üç ay boyunca da bu mücadeleye devam edeceksiniz. E, aynı zamanda bir fırsat geçebilirsiniz elinize. Bu fırsat yine bir mücadeleyi e, arkasında gerek getiriyor. Ve bir teklif var size. Bu bir aşk teklifi olabilir. Bu bir iş teklifi olabilir. Bu bir barışma teklifi olabilir size diyebilirim. E, bu bir evlenme teklifi de olabilir. Bakın burada da sanki iki kişi bir araya gelmiş, aşık ve bir takım kutlamaları var.
Aynı zamanda bir büyücü kartı çıktı ve e, iki altta da üstte de büyücü kartı. Yani hiç sanki farkında olmadığınız bazı güçleriniz ortaya çıkacak, bazı yetenekleriniz ortaya çıkacak. E, sanki e, güçleriniz, hislerinizin yoğun olduğu bir ay. Yani sanki rüyalarınızı resmen yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız. Bir iletişim yapıp yaşayabilirsiniz. Birilerinin Birileriyle birilerinin aralarında sanki iletişimi siz sağlayacaksınız. Ee, sevgili balık burçları. Aynı zamanda Oğlak, Başak ve Boğa burçlarından birinin haberi, biri size haber getirebilir, bir yardım dokunabilir, bir desteğini bulabilirsiniz. Sanki zirve noktasında e, parayla ilgili bir gelişme var. Yani altta da üstte de kartlar birbirlerini destekliyorlar. Altta da e, para kralı çıktı, üstte de para kralı çıktı. Yani bir yerlerden para bekliyorsunuz. Muhtemelen o para gelecek. E, sistem bunu destekliyor diyebilirim. Hayatınıza biri girecekse eğer bu aşk teklifinde e, karizmatik, şefkatli, işini bilen, aklı başında, parayla her işini çözdürmeye çalışan bir karakter çıkabilir. Ee, yine bir imparator kartı çıkmış. Sanki bazı şeylerin kararını vermeniz gerekiyor. Ee, bazı birileriyle aranızda bir soğukluk durumu söz konusu olabilir. Sanki kalpler kırılmış, e, kılıçlar çekilmiş. E, kılıç, e, iki kılıç da sanki birbirine e, kılıcını kaldırmış. Kararlar verilecek. Bir takım hilebazlıklar var. İşaret kartı bunu söylüyor. Hayatınızdaki insanlara dikkat edin. Ee, bazı insanlar e, ilişkilerini, e, pardon, bazı insanlar enerjilerini kötüye kullanırlar. Yani e, hayatınızdaki insanların sizi aldan, sizi e, aldatmadığından emin olun. Bu, bu, bu bir ilişki aldatması değil ama sanki çevrenizdeki insanlar sizi kandırıyor, arkanızdan bir işler çeviriyor diyebilirim size. E, bir köşeye sıkıştırılabilirsiniz ya da bir köşeye sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu e, yengeç şey balık burçlarına hep çıkıyor. Sanki kendilerini köşeye sıkışmış gibi, kabuğundan çıkamıyormuş gibi hissediyorlar. Yani sanki çaresizlik içerisinde e, ve harekete geçmekten korkuyorlar. Bir şeyleri yapmak için harekete geçmekten korkuyorlar. Hayatının sorumluluğunu almaktan korkuyorlar ama o hayatının sorumluluğunu ele alacaklar e, diyebilirim size. Bazı kararlar vermeleri gerekiyor ve net olmaları gerekiyor verdiği kararlarda. E, aynı zamanda bir aşk gibi bir durum söz konusu. Sanki hayatınıza biri girebilir duygusal anlamda. E, Bir aşk doğabilir. Biri size evlenme teklif edebilir. Aynı zamanda romantik bir ilişki, sanki bir takım küslükler varsa bu küslükler sona eriyor ve bağışlama gibi bir durum söz konusu olabilir. Birileri size hediye verebilir. Özellikle ilişkinizde e, karşınızdaki insanla aranızda bir hediyeleşme durumu söz konusu olabilir. Sevdiklerinizden vazgeçmeyin diyor size. E, aynı zamanda sanki bir mücadeleden çıkıyorsunuz. Yani bu verdiğiniz mücadelelerin artık sonuna geleceksiniz ve yeni bir mücadele yeniden başlayacak. Yani hayatınız balık burçları bir mücadeleden ibaret diyebilirim. Sanki aynı zamanda da bir evden ayrılmak, yani sanki yeni bir eve taşınmak, bulunduğunuz evden ayrılıyorsunuz. Bu bir üniversite öğrencisi de olabilir. Yani e, ailedeki hayatı biter ve yeni bir hayata başlar ya. Aynı onun gibi düşünün. E, bir bağımlılığınız varsa bu bağımlılığınız sona erecek diyebilirim. Dördüncü çakra baş melek, yani ikisi de kalp yan yana çıkmış. Bir kalp kırıklığı var, aynı zamanda da bir kalp iyileşmesi. Kalp gibi kalp noktanızda, kalp çakranızda bir takım şeyler olabilir. Kalben bir şey üzülebilirsiniz. Kalbiniz kırılabilir. E, kalp rahatsızlıklarınız gündeme gelebilir. Dikkatli olun lütfen derim. Ama bir kalp kırıklığı var. Özellikle ilişkinizde de bir kalp kırıklığı olabilir. E, altın tutan kadın çıkmış. Burada sanki mücadelenin sonuna gelinmiş ve karşılığında bir miktar eline para geçmiş bir insan. Çünkü burada da tılsım kralı, tılsım kralı ve e, para tutan kadın. E, maddiyatla ilgili beklentiniz varsa bunlar e, artık sonuçlanıyor ve rahatlıyorsunuz diyebilirim. Geçmişte, geçmişi geçmişte bırakacaksınız bir kere. Geçmişle ilgili çok fazla e, gündeme getiriyorsunuz geçmişteki insanları, geçmiş yaşantınızı sürekli gündeme getirip onları konuşuyorsunuz. Onları bir kere bir defa bir kenara atmanız lazım. Çünkü bu sizin ilişkilerinizi, e, yeni kuracağınız ilişkileri de bloke ediyor diyebilirim. Yeniden aşık olacaksınız çıkmış burada. Sanki bir aşk geliyor hayatınıza diyebilirim. E, bu geçmişte olan e, durumlarla ilgili bir temizlenmeniz lazım, bir arınmaya gitmeniz lazım. O düşünceler, sizi rahatsız eden düşünceler neyse, bakın burada da düşünüyorsunuz. E, o düşünceleri bırakmanız gerekiyor diyor size. Aynı zamanda bir tatile gidebilirsiniz, e, bir denize gidebilirsiniz ve bir okyanusu dahi geçebilirsiniz. Ve bu deniz size çok iyi gelecek. Çünkü balık burcu denizi çok sever, suyu çok sever. E, direkt burada da zaten okyanus çıkmış. Size iyi gelecek olan şey demek ki denizde saklıymış. Son nokta olarak da deniz çıktı, okyanus çıktı size. Sevgili balık burçlarım, Sizin de Temmuz ayındaki yorumlarınız bu şekildeydi. Buradan hepinizi selamlıyorum. Videoları oldukça kısa tutmaya çalışıyorum. Ee, uzun uzun çekip sizi sıkmak, daraltmak, bunaltmak istemiyorum. E, çünkü ben de uzun olunca çok sıkılıyorum başka <laughs> videoları izlerken. O yüzden hızlı hızlı, seri seri anlatmaya çalışıyorum. Umarım hayatınızda çok güzel gelişmeler olur. Dileğiniz, duanız ne noktasındaysa onlar size dahil olur. Buradan hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Görüşürüz.